Sizlerle beraber yepyeni bir mobil oyuna devam edeceğiz. Dün ee, bir tane pi-, iyi pizza, güzel pizza, ona çok ilgi gelmedi. O yüzden başka bir oyunun videosunu çektim. Ben bunu daha önceden oynamıştım, beğenmiştim de. Tekrar silmiştim çünkü telefon hafızam dolmuştu. Şimdi ufak bir yerim vardı. Hem video çekme bahanesiyle bu oyunu oynayacağım. Bu oyunun amacı bildiğim böyle hayatta kalmaya çalışıyorsun hani. Böyle odun falan filan kırıyorsun. Böyle para falan trade ediyorsun. Bak zombi var. Zombi şimdi bir tane koyuyorsun, ağzına ölüyor hemen. Şöyle şu zombilerin de ağzına alalım. Biraz para kazanalım. Oğlum bunun ayarları nerede ya? Titreşimi kapatayım. Ha. Tamam. Titreş... Tamam, titreşim kapatıldı. Video ile sesi gidiyordur çünkü tutacak kullanıyorum. Tahta tutacak. İşte o titriyordur. Sizin mikrofonunuza ses gidiyordur. Oğlum çok pis kasıyor ya. Biraz garip ama neyse ya. Çok da kötü değil. Kasma büyük problem değil benim için. Video için biraz sıkıntılı olabilir. Baksana nereye sıkışmış aptal. Öldü tam. Şunları biraz kıralım. Sonra burayı kıralım. Bak şimdi burada. Ha, bura başka bir element. Tamam. Şunu da alalım. Bunu da verelim. Okey. Al sen de al. Tamam, biz bir şöyle yüzerek geçelim karşıya. Aynen, ben de bunu alacaktım zaten. Bir ara reklam çıkacak zannettim ama internet kapalı. Ee, arkadaşlar bu arada soru cevap çekecektim. Hala sağlam bir soru toplayamadım. Ee, hani soru sorun ki soru cevabı çekebileyim. Yoksa çekemeyeceğim valla. Görev gelmiş. Alalım. Open Tylası. Türkçe mükemmel. İngilizce mükemmel. Şimdi şöyle. E, burada ne var? Ha, balta tamam. Gerek yok abi. Zaten iki seviye yeterli benim için. Burada bir tane köylü var. Trader. Çok da önemli değil o. Şöyle kralımız olsun.
Tam geri mavi şeylerden büyüdü. Güzel, gayet güzel kırıyoruz. Şöyle yürü. Tam burayı da kıralım. Allah Allah, bura ne lan? Değişik. Ben direkt bu bölümde dünyayı bitireyim ya. Ben bir sürü şu mavi şeylerden toplamam gerek. Hani biraz sıkıntılı arkadaşlar. Normalde sessiz konuşuyorum ve bu videoyu neden sessiz çekiyorum? Biraz neş neşe katalım. Herhalde uykum var. Yok lan, bugün geç de uyanmadım. yedide mi ne uyandım. Erken pardon, geç dedim. Şöyle lapislerimizi verelim. Ben buna lapis diyeceğim. O değişik siyah materyale de ee, şey demir diyeceğim. O tahta da tahta işte. Karnım guruldu lan. Neyse çok da önemli değil ama bir tane zombi hemen patakladık. Abi ben bunu nasıl alayım ya? Allah Allah. Aa, free bir şey var herhalde. Cık, ne free'si lan? Ha. Burada trader'ı da varmış. Boş. Tadı satmayacağım öbür dünyaya gitmek için. Garip ya. Bu mor element de çok nadir bulunuyor ya. Ben biraz şu ee, siyahtan kasayım. Ee, gidelim. İlerlemem gerek çünkü siyah baya gerekiyormuş. Allah aşkına bir gidin ya. Bir K odun var. Ne yapayım lan ben bir K odunu? Ha doğru doğru. Çevirmeyeyim şimdi, portala lazım olacak. Ben biliyorum. Çünkü bütün elementlerden isteyecek. Bir K en az odun ister herhalde. Ne kadar istiyor bu? yüz seksen. Verelim, kaç kalacak? Yaklaşık elli falan herhalde. Şöyle hemen uçurumdan kaçalım. Tamam.
Şöyle biraz daha kazalım. Ha şunu alalım. Abi neden direkt sandığın içindeki hepsini almıyorsun da çekişle kırıp alıyorsun? Bizim karakter de garip bir kafaya. Şöyle telefon tutacağına yerleştirelim. Bakalım kaç dakika olmuş? altı dakika. on dakika olunca videoyu kapatırız ya da öbür dünyaya gidince. Böyle deyince de biraz garip oluyor. Öbür yerleşkeye diyelim biz. Çünkü öbür dünya deyince biraz garip oluyor. Şimdi dur, oraya bir şey verme. Zaten maviyi de biriktirmemiz gerekiyor. Ha, oraya git diyor. Ya siktir git ya. Ben burayla uğraşmayacağım. Allah belamı versin ki bu beni dolandırıyor. İyi git işine köpek. Ona niye verdin? İstemiyorum kardeşim ben. Oraya vermek mi istedim? Neyse şuraya kıralım. Hadi daha. Heh. Topladım. altı yüz derde bir yüz tane daha toplamam gerek. Sonra zaten zor olan kısım bitecek. Çünkü en zor toplanan bu. Çünkü az. Ya şu köşeyi de toplayalım. Aa, little pass. Hadi şu mavi şeyden ver ciğerimi ye. Neyse siyahtan verdi. Abi ona verme, ona verme ya. Of. Al. Ye. Abi üç tane için gidip ta oraya kadar beni götüreceksin ya. Neyse bari gelmişken hepsini kazalım. Koltuk neden gıcırdıyor lan? Ha, şöyle yerimi değiştirdim, sıcakladı lan. Oo vallahi buz gibi lan, çok rahatladım. <laughs> Şöyle hemen toplayalım. Abi ben mor elementi de mi bulayım ya? Kapıyı da kapatalım. Allah'ın cezası oyun ya. Oğlum bu bölümü bitiremeyeceğiz vallahi lan. sekiz dakika olmuş. Hani hiçbir türlü imkanı dahi yok. Mecbur bu eleman bizi dolandıracak. Şu ucuz taraftan gidelim. Hangi taraf ki bilmiyorum. Neyse on dakikayı tamamlanınca videodan çıkarım. Zaten çok da uğraşmayacağım. Zaten videodan sonra sileceğim. Sıkıcı kanka. İlk başta da sarıyor, sonra bırakıyorum.
Anca uzun yolda giderken hani kaç dakika olmuş? dokuz dakika. Neyse o sırada da kapanış yapalım. Hatta zaten oyunu sileceğimiz için bin tane şey. Oo, yedi dakika. Üf. Diğerlerini de verelim. Diğeri çok yok zaten hani. Şöyle yine de kırıp. Heh. Craft dedim yanlışlıkla. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadarlık olsun. Tam video on dakika oldu. Bu videodan bu kadarlık olsun. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten oyunu da sileceğim. Oyun önerileriniz varsa yorumlara yazın. İyi günler.